Bugün Mihraplı Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin birbirinden yakışıklı, yetenekli genç musiki topluluğu da bizimle beraber programımıza onlardan dinleyeceğimiz güzel bir parçayla başlayacağız inşallah. Onların içinden bir tane sözcü olarak seçtim. Aslında hepsi birbirinden kıymetli. Fatih kardeşim, şöyle biraz topluluktan bahsedebilir misin? Arkadaşlarını bir de tanıştırır mısın izleyicilerimize?
Hocam biz Bursa Mihraplı Abdulkadir Can Anadolu İmam Hatip Lisesi Musiki Proje öğrencileriyiz. 11. sınıf öğrencileriyiz. Musiki projemizde halk müziği, sanat müziği ve tasavvuf müziği olmak üzere 3 ayrı bölümde müzik icra ediyoruz.
Hı hı.
Yani gerek ilimizde, ilçelerimizde, ülkemizde ve yurt dışında olmak üzere programlara çıkıyoruz.
Evet, sizin Viyana'da ben konserinize denk geldim aslında.
Doğrudur.
Size söylemeden konserinizi dinledik orada. Arkadaşlarını tanıtır mısın bize?
Hocam bugün bize eşlik edecek olan arkadaşlarımızdan bağlamada Yusuf Ziya Çerkez, kanunda Ahmet Sami İlhan, Ut'ta da ve solist olarak da bendeniz Mehmet Fatih Can Polat, Ney'de ve solist olarak yine bize eşlik edecek Hamza Bahadır Çayır arkadaşımız, ritimde de defiyle birlikte bize eşlik edecek Yunus Emre Şimşek arkadaşımız bu şekilde.
Evet. Sizi bu kadar övdük. Hadi buyurun bir dinleyelim inşallah.
Seyreyle güzel kudreti Mevlam neler eyler canan canan. Seyreyle güzel kudreti Mevlam neler eyler canan canan. Allah'a sığın adli Teala neler eyler. Allah'a sığın adli Teala Neler eyler. Meyleylemezem gayrısına, tövbeler olsun canan canan. Meyleylemezem gayrısına, tövbeler olsun sana kurban. Hem yüzleri dost gözleri düşmandan usandım. Hem yüzleri dost sözleri düşmandan usandım.
Ağzınıza sağlık. Mihraplı İmam Hatip Lisesi Erguvan Musiki Topluluğu. Başkanım, bu kadar güzel bir topluluğun bir ismi olması lazım.
Çok güzel maşallah.
Erguvan Yıldırım'a özgü değil mi? Bursa'ya özgü geleneksel bir bayramı etkinliği de var.
Bursa'ya özgü.
Nasıl isim?
İsim çok güzel. Hem Emir Sultan'a yakışan bir isim. Emir Sultan'la birlikte zikredilen bir isim. Musiki, tasavvuf müziği ile beraber de bütünleşince bence oturdu.
Evet.
Hayırlı olsun.
Evet, bu topluluğun ismini bundan sonra Erguvan Musiki olarak başkanımızla beraber koyduk.
Kimi dosta varır, dosta ben Olur Allah Allah. Kimi dosta varır, dosta ben olur. Kimi nefse uyar, kahrolur gider. Kimi nefse uyar, kahrolur gider. Kimi gülistanda gonca gül olur Allah Allah. Kimi gülistanda gonca gül olur. Kimi gonca güle ar olur gider. Kimi gonca güle ar olur gider. Kimi tevbe eder, esfiya olur Allah Allah. Kimi tevbe eder, esfiya olur. Kimi inat eder, eşkıya gider. Kimi inat eder, eşkıya gider. Kimi Ahmet seni uzaktan tanır Allah Allah. Kimi Ahmet seni uzaktan tanır. Kimi yaklaşır da kör olur gider. Kimi yaklaşır da kör olur gider.